<clears throat> Sevgili yükselen balıklar, Nisan ayını konuşacağız. Nisan 2023 olduk bile. Biraz geciktim, sizleri beklettim, özür dilerim. Çünkü ufak bir ses kısıklığı yaşadım, ufak bir soğuk algınlığı yaşadım. Sesim çıkmıyordu ama şimdi enerjim de yerinde, sesimin de iyi olduğunu düşünüyorum ve Nisan ayı çekimlerimi tamamlıyorum. Şimdi yoğun bir para mevzusu var sizde. İkinci ev, Güneş orada, Merkür orada, Jüpiter orada. Demek ki kendi paranız, kendi yetenekleriniz, kendi değerlerinizden, yeteneklerinizden kazanıp kendi cebinize koyduğunuz paralar söz konusu. Burada zaten Jüpiter size fırsatlar veriyor. Belki yabancı menşeli konulardan para kazanma, belki yabancılar yoluyla para kazanma ya da spiritüel temalardan, din temalarından para kazanma ya da bunlara para harcama gibi de yorumlayabiliriz. Jüpiter size orada destek veriyor. Ticaret, danışmanlık, hani kafanız, aklınız, fikriniz nasıl daha fazla para kazanabilirim enerjisinde. Şimdi unutmayalım ki Mars Yengeç Burcu'nda ve 20 Mayıs'a kadar orada kalacak. Demek ki aşk evinizdeki 5. evdeki Mars size bazı agresyonlar verebilir. Çocuklarınızın hayatıyla alakalı, aşkla alakalı, tutkuyla alakalı, özellikle spekülatif, borsa, hani kumar, risk temalarına karşı dikkatli olun, temkinli olun. Fazla risk almak için uygun bir zaman değil zaten. Şimdi burada spor, efor, işte hobi, yani biraz sizin yetenekleriniz ve yaratıcılığınızın da işin içinde olduğu şeylerde bir eylem, hareket var. Ani aşklar, böyle tutkulu aşklar, başlayıp biten aşklar olabilir. Çocuk, işte hamilelik düşünüyorsanız belki bunlar daha da hani aksiyon almak, harekete geçmek, işte doktora gitmek, her neyse. Yani orada bu konularda bir Mars Yengeç teması var. Şimdi 3 Nisan'da Merkür Boğa burcuna geliyor. Üçüncü evinize gelen Merkür'le biraz odağınız artık yakın çevreniz, mahalleniz, yolculuklar, yolculuklarınızda artış olabilir. Yolculuğa gitmek isteyebilirsiniz. Daha fazla iletişimde olmak, network kurmak, işte yazmak, kitap, hani herhangi bir tabii editörseniz, yazarsanız, yani söyleyecek, yazacak, beyan edecek bir şeyiniz varsa onlar için güzel zamanlar. Eğitim teması çok yoğun, yolculuk teması çok yoğun olacak. Şimdi 6 Nisan'da Terazi dolunayı var. Bu sizin para hattınızda. Jüpiter destekli bir dolunay. Dolayısıyla siz hem kendi kazançlarınız hem de başkalarından gelen kazançlar hakkında bazı sonuçlar, bazı kararlar alacaksınız. Belki beklediğiniz paralar vardı. Belki bir borç alacak verecek, miras, işte nafaka, emeklilik, kredi gibi. Hani hem başkalarının parası hem de sizin de paranızın işin içinde olduğu temalar, konular vardı değil mi? Bir sürü konu olabilir.
Bu konularda bir hasat, bir sonuç alacaksınız. Bir şeyler sizin için görünür olacak. Çünkü dolunayın ışığında biz bir şeyleri daha görünür hale getirilir bizim için ve adeta böyle tabakta, altın tabakta önümüze serilir. Göreceksiniz o zaman, işte neden bu beklediğim kredi çıkmıyordu, onu anlayacaksınız. Ya da kredi bekliyordunuz, okey haberi gelecek. Yani tamamlanma, sonuç, nihayete erme ya da cebinize gelen paralarda artış, zaten Jüpiter orada sizi çok güzel destekliyor. Demek ki para hattınızda bir sonuç, bir hasat, bir karar var. Unutmayın ki Plüton da Kova burcunda. Küçük de olsa bir prova yapıyor 11 Haziran'a kadar. Ve tabii Plüton sizin 12. evinize geldi. Zaten uzun süre Satürn'ü orada misafir ettiniz. <clears throat> Adeta psikolojik bir yenilenme yaşadınız. Şimdi daha büyüğünü, daha derinini yaşayacaksınız sevgili yükselen balıklar. Adeta küllerinizden yeniden doğacaksınız. Bu hayatta başkalarından sakladığınız gizli, mahrem, karmik alan, farkında olmadığınız belki de sizden gizlenen konularla çok haşır neşir olacaksınız. Gizli konular üstünde işte karmik çalışmalar, işte aile dizimi, daha anlatamıyorum, daha karmik, daha sizden gizlenen konularla alakalı çalışmalar. <coughs> Tabii burada özellikle psikoloji, ölüm teması, yardım konuları, işte dernekler, sizden daha aciz insanlara yardım etmek ve tabii orada gücü kontrol etmeyi öğrenmek. Kimseye manipülasyonla, kimseye baskı ve tacizle yaklaşmayın. Aman gücünüzü kötüye kullanmayın. Çünkü biraz belki kontrol dışı olaylar yaşayabilirsiniz. Ama orada aslında bu kaosun içindeki anlamı anlayacağınız bir zaman dilimi sizi bekliyor. Plüton Kova hakkında çok detaylı bir video çektim. Arzu ederseniz orada daha çok anlattığım bir videom var, bakabilirsiniz. Şimdi 11 Nisan'da Venüs İkizler Burcu'na geliyor ve 4. evinize gelen Venüs'te artık evde iyileşmeler, evde bolluk, bereket, fırsatlar, şanslar var. Orada uyum var, huzur var. Zaten Venüs İkizler'de çok güzel, kıpır kıpır, hafif, esnek, değişken bir enerji. Demek ki orada evde yapmak istediğiniz işte belki dekorasyonlar, belki daha uyumlu, daha huzurlu, daha entelektüel çalışmalar rahatlıkla yapabilirsiniz. 20 Nisan'da Nisan ayının en önemli gökyüzü hareketlerinden biri bir güneş tutulması var. Koç burcundaki bu güneş tutulması aynı zamanda bir yeni ay. Ve bu 29 derecedeki bir tutulma olduğu için biraz kriz derecesi diyoruz biz ona. Biraz analitik derece, kriz derecesi ve orada tabii ki özellikle Bazı sonlanmalar, yani bu her ne kadar bir güneş tutulması da olsa, bu bir yenilik, yeni ay olsa da son derecede olduğu için biraz krizler çıkarabilir. Gerçi Jüpiter orada size fırsatlarını, iyiliklerini sunar diye düşünüyorum. Ya da olanı daha fazla büyütebilir. Artık orada pozitifte kalmak önemlidir. Para ve yetenekleriniz ve kazanç şekillerinizle alakalı bir yenilik. Belki bugüne kadar işte X işinden, şu kişisinden, ondan bundan para kazanıyordunuz. Bu tutulmayla bazı şeyler açığa çıkacak ve siz yeni kararlar alacaksınız. Belki diyeceksiniz ki hayır, artık ben bu işi yapmayayım. İşte bu müşteriyle çalışmayayım, onu yapmayayım, bunu yapmayayım. Şöyle, yani farklı para kazanma şekilleri belki size daha çok gösterilir olur diye düşünüyorum açıkçası. 20 Nisan'da aynı gün Güneş de Boğa burcuna geçiyor ve 3. evinize gelen Güneş size tabii ki eğitim fırsatları, iletişim fırsatları, artık odağınız yakın çevrede, işte yolculuklarda, biraz yolculuklarla haşır neşir olma, biraz eğitim temaları alma, aklınız, düşünme şekliniz hepsi zaten taranıyor, hepsi değişiyor. Uranüs orada zaten bunları değiştiriyor. Ve ayı da 21 Nisan'daki Merkür Retrosu'yla kapatıyor olacağız. Merkür Retrosu Boğa burcunda olacak ve 15 Mayıs'a kadar devam edecek. Bu tabii sizin 3. eviniz. Şimdi burada seyahatlere çıkarken dikkat edin. Yani bazı aksamalar olabilir. Yolculuklar özellikle Merküryen bir konu olduğu için, bir de 3. ev zaten yolculukların, iletişimin evidir, alanıdır. Demek ki iletişime dikkat, iletişim hatalarına dikkat, sosyal medyadaki paylaşımlarınıza aman dikkat diyorum, yolculuklara dikkat diyorum. Ama orada ne için güzel bir zaman biliyor musunuz? Yeniden bakmak için. Orada maddi manevi değerinizin, güveninizin ve konforunuzun yeni düşünce kalıpları bulabilmek için fırsat olarak, ben hep Merkür Retrolarına böyle diyorum. Buna bir fırsat olarak bakın. Yani geriye dön bak diyor. Belki size bu konular pişip pişip önünüze gelecek. Siz belki bazı eğitimleri işte alamamıştınız. Şartlarınız uygun değildi. Bazı konuşmaları, bazı yolculukları yapamamıştınız. Burada tabii geçmişten gelen konuları değiştirmek, bakmak için güzel fırsatlar. Merkür Retrolarına bu şekilde bakarsanız hem daha faydalı olur hem de orada bu Merkür Boğa'nın maddi manevi güvence, konfor arayan ve tatmin olmaya önem veren enerjisini de belki yeni düşünce kalıpları dediğim gibi ve yeniden bakmak için fırsata çevirebilirsiniz. Yeni bir düşünme şekli, yeni bir iletişim şekli, belki yeni bir yazma, anlatma şekli, güzel bir anlatımdır. Merkür Boğa güzel anlatır her şeyi. Bir de 3. evde demek ki güzel eserler bırakabilirsiniz bu dünyaya diye düşünüyorum.
Umarım güzel bir nisan ayı geçiririz. Sevgiler.